Sono yüzde, sono yüzde, la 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 la, la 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 la.
Soket yerinden oynamış. Titrek bir ışık. Kabloyu kımıldatsam yine bir ayrılık. Ekranımda yüzde on kaldı, kritik bir eşik. Sanki kalbimin pili de bu gece düşük. Biliyorum arayacaksın, saatler yaklaştı ama bu cam perde aramızda engel yarattı. Nakarat. Ah. Bu bozuk telefon bir inatçı duvar, sana ulaşamıyor. Bende kalan son ayar, sevgilim neredesin diye soracak biliyorum. Oysa ben buradayım, sana hasret ölüyorum. Son bir titreşim, son bir damla enerji, sana ulaştıramadım ruhumdaki o ateşi.
Person.
O yüzde dokuz şimdi gözüm hep o köşede. Belki mucize olur, belki tutunur bir yerde. Mesaj yazsam gitmez, sesini duyamam ki. Sessizliğim seni üzecek, bunu kaldıramam ki. Her geçen saniye bir veda gibi sanki, sanki biz değil de bu cihazdır artık enki. Nakarat kötü. Ah. Bu bozuk telefon bir inatçı duvar, sana ulaşamıyor. Bende kalan son ayar, sevgilim neredesin diye soracak biliyorum. Oysa ben buradayım, sana hasret ölüyorum. Son bir titreşim, son bir damla enerji, sana ulaştıramadım ruhumdaki o ateşi. Keşke şarj olsaydı sadece bir dakika daha sana fısıldayabilseydim. Benim aklım hep sende, aha. Şimdi karanlık basıyor, ekran yavaşça sönüyor ama bil ki sevgilim kalbim seni görmeye devam ediyor. Outro. Yüzde beş, yüzde üç, bir son nefes. Telefonum sustu ama sevgim bitmez. Tıklama sesi, şarj soketi bozuk. O yüzde dokuz şimdi gözüm hep o köşede.